Herkese selamlar. A yüz bir indirimli ürünlerini yayınladı. on dokuz Eylül'den itibaren geçerli ürünlerini birlikte inceleyelim. İlk sırada Sırma ayçiçek yağı beş litre, iki yüz on dokuz lira. Yörükoğlu, tam yağlı beyaz peynir dokuz yüz gram, yüz elli dokuz lira. Mistral tuvalet kağıdı on altılı, yetmiş beş lira. Lezita piliç paket, yetmiş dokuz lira. Lipton, yeşil çay çeşitleri, otuz beş lira. Çiftçi, baldo pirinç iki kilogram, yüz on dokuz lira. Maret, hindi füme ikili, otuz iki lira. Besel, sızma zeytinyağlı margarin beş yüz gram, elli beş lira. Coco Pops, mısır ve buğday gevreği bir kilogram, yetmiş beş lira. Metin, vişne reçeli bir kilogram, altmış dokuz lira. Lezita piliç uzun sosis üç yüz kırk gram, otuz beş lira. Mistral kağıt havlu altılı, kırk dokuz lira. Koska, tahin çeşitleri üç yüz elli gram, elli dokuz lira. Yörükoğlu, labne peynir iki yüz gram, otuz beş lira. Sarı Kız doğal maden suyu altılı, otuz lira. Torku yarım yağlı süzme peynir sekiz yüz elli gram, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar, bu arada Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sır Pro Güç, banyo mutfak sprey temizleyici bir litre, kırk dokuz lira. Pure Korean, yüz maskesi çeşitleri, on dokuz lira. Dalan, organik banyo duş sabunu çeşitleri, yetmiş dokuz lira. Nivea, yüz yıkama köpüğü çeşitleri yüz elli mililitre, altmış dokuz lira. Sek, az yağlı yoğurt üç kilogram, seksen dokuz lira. Doktor Oetker kakaolu puding ikili vanilya aromalı puding, kırk yedi lira. Sütaş kakaolu puding iki yüz gram, on iki lira. Metin reçel çeşitleri bir kilogram, altmış dört lira. Nestle kakao yüz gram, kırk dokuz lira. Kent, pul biber beş yüz gram, doksan dokuz lira. Diyar, Hindistan cevizi otuz beş gram, on dört lira. Eti Pop kek, mango ve Hindistan cevizli aromalı kek, sekiz buçuk lira. Harmony, haşhaş ezmesi dört yüz gram, kırk beş lira. Eker detoks kefir iki yüz doksan mililitre, on dokuz lira. Metin tahin bir kilogram, yüz kırk beş lira. A yüz bir'de indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.